Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Bugün geçtiğimiz ayın, Mayıs ayının kitaplarını, okuduğum kitapları toplu olarak tanıtmak için karşınıza gelmiş bulunmaktayım. Verimli bir ay geçti dostlarım. Hem güzel kitaplar okudum, hem yeni yazarlarla, yeni isimlerle tanıştım. Bu arada kanalıma olan ilginizden dolayı gayet memnunum. üç yüz aboneyi geçtik. Kitap alanı, edebiyat alanı gibi zor ve bugüne kadar çok önemli isimlerin bu mecrada kendisine yer bulduğu bir alanda benim için güzel gidiyor. Kolay değil. Hani basit bir alan değil, zor bir alan. İnsanların böyle bilimle, kitapla, edebiyatla, felsefeyle uğraşması günümüzde zor. Daha basit şeyler, daha zihin yormayacak şeyler insanların daha çok dikkatini çekiyor. Benim yapmak istediğimse, yaptığımsa fazla ilgi uyandırmıyor diye düşünebilirim. Ama ben bu zor yolculukta ilerlemek istiyorum, devam etmek istiyorum. Ve şu ana kadarki geldiğim noktadan da kendi adıma memnunum. Bunun için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki günlerde yolculuğumuz devam edecek dostlarım. Mayıs ayında peki nerelere uğradık? Şöyle bir bakalım. Sait Faik Abasıyanık, Semaver, ana, yani burada Adapazarı var, İstanbul var, Fransa var. Bir Yudum Su, Kenan Hulusi Koray, Anadolu diyebiliriz. Samet Behrengi, Küçük Karabalık, Azerbaycan diye söyleyebiliriz. Jack London, Ateş Yakmak, Amerika, Kuzey Amerika diye söyleyebiliriz. Leyla Erbil Gece'de, burada İstanbul daha çok konu ediliyor diye biliyorum. William Shakespeare Bir Yaz Gecesi Rüyası, Antik Çağ'da, Antik Yunan'da Atina diye biliyorum. Ömer Hayyam Nişabur ve Oktay Akbal'a mektuplar. Şöyle mektupların geldiği coğrafyayı şöyle bir bakarsak neredeyse tüm Türkiye ve yurt dışı da olabilir. Güzel bir yolculuk dostlarım. Peki ilk ne okuduk? Şöyle buradaki sıralamam biraz farklı. Kendime göre bir sıralama seçtim. Sait Faik Abasıyanık'ın Semaveri'nden şöyle başlayacağım. Şöyle kitabı göstereyim. Önemli bir isim. Edebiyatımızın çok önemli isimlerinden bir tanesi Sait Faik Abasıyanık. İş Bankası Kültür Yayınları'ndan doksan beş bin adet basılmış. Kapağında şurada bir not düşülmüş şöyle. Hani hem İş Bankası'ndan olması hem Sait Faik Abasıyanık olması önemli. yirmi öykü var kitapta.
Tabii Sait Faik klasik öykü tekniğini yıkmış bir isim. Doğayı, insanları basit, samimi, iyi ve kötü taraflarıyla olduğu gibi ama aynı zamanda şiirsel bir dille ustaca anlatmış. Öyküleriyle kendinden hareketle insanın gerçeğini anlamaya çalışmış. Çoğunlukla şehirli alt sınıfın hayatını balıkçı, işte deniz insanları, işsiz, tüccar, kıraathane sahibi gibi karakterleri anlatmış. Mavi sulara aşıkmış. Yaşadığı gibi yazmış, yazdığı gibi yaşamış. Sokaklardadır, halk adamıdır, halkın içindedir. Beyoğlu, insan sevgisi, kahvehaneler, Burgazada insanlarını kendi anlatımı ve gözlem yeteneğiyle bir araya getirmiştir. İnsanların yaşam biçimlerini, arzularını, tasalarını, korkularını ve sevinçlerini irdelemiştir. Bu kitabında dediğim gibi üç dönemi konu edinir buradaki öyküler. Bir, çocukluğunun geçtiği Adapazarı, iki, İstanbul yılları, üçüncüsü de yurt dışında Fransa'da geçirdiği yıllar konu olarak, zaman olarak ele alınmakta. Ben açıkçası bu kitabı ortaokul ve lise öğrencilerine özellikle tavsiye ederim. Neden derseniz genç dostlarım, bir kere öyküler belki çok içi, içeriği itibariyle ilginizi çekmeyebilir ama her kitap ilginizi çeksin diye de okunmaz. Bir kere çok bilmediğiniz kelime, kelime çıkacaktır karşınıza. Kitabın her sayfanın altında dipnot olarak bu kelimelerin günümüz Türkçesiyle karşılıkları paylaşılmış. Bu bakımdan dilinizi zenginleştirmek açısından ve kelime hazinenizi anlamlarıyla birlikte öğrenmek bakımından bence önemli bir kitap ve size de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Sait Faik Abasıyanık, Semaver. Bu detay zaten bu kitapların hepsinin detaylı tanıtımları kanalında mevcut dostlarım. Oradan da daha detaylı. Hani bugün biraz daha kısa geçiyorum. Şimdi ikinci kitabımız Kenan Hulusi Koray, Bir Yudum Su. Öykü kitabı yine. Ben öyküyü seviyorum okumayı. Sizlere de özellikle yeni başlayan okuyucular için kısa kısa olması itibariyle daha böyle çabuk biter. Hem de her bölümde bittiği <laughs> yerde sayfa şeyi de azdır böyle. Hani üstte biter, bir sayfayı öyle geçmiş olursunuz. Hani böyle de bir sıkıldıysanız böyle bir pratik şeyi de var. yirmi beş öykü bulunmakta. Kapra Yayıncılık'tan yayınlanmış. bin dokuz yüz otuz altı, kırk, bin dokuz yüz kırk bir ve kırk iki yıllarında Vakit Gazetesi'nde yayınlanmış öyküler var. on sekiz tanesi böyle. yedi tanesinin ise tarihi belirsiz. Akıcı, zengin bir dil yine.
Masalsı bir anlatım var. Köy hikayeleri, nüktedan, mizahi durumlar, tuhaf ve sıra dışı öyküler konu edilmekte. Ayrıca mistik hikayeler de var. bin dokuz yüz yirmi sekizde kurulan Yedi Meşaleciler grubunun tek hikayesidir, düz yazı yazarıdır. Diğer altısı şairdir. Bu konuda da bir video hazırlayacağım önümüzdeki günlerde. Bu kitapta dediğim gibi dostlarım, ben çok böyle e, Türkçemiz bakımından zengin bir dil var, akıcı bir dil var ve genç arkadaşlarıma özellikle tavsiye ederim. Aynı Semaver'de olduğu gibi ben e, dilimizi zenginleştirmek açısından faydalı buluyorum. Özellikle tavsiye ederim. Üçüncü kitabımız Samet Behrengi'nin Küçük Karabalık. Şöyle göstereyim. Yine önemli bir eser. Ben de okurken çok böyle bir edebi anlamda bir tad aldım. Yani buradaki şey, mesaj şu aslında: bir çocuk masalı hikayesi üzerinden aslında çok önemli bir bazı konular ele alınmış. Arkada siyasi mesajlar var ve döneminin şah yönetimine bu yolda kendi mesajlarını vermiş. Azerbaycan Türk'ü, bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında yaşamış Samet Behrengi. Öğretmenlik yapmış. Masalları, söylenceleri derlemiş ve bunları öykü, öykü olarak yazmış. Kitap altı bölümden oluşmakta. Karan, karanlıktan kurtulmak için Küçük Karabalığın çıktığı yolculuğu konu alır. Özgürlük, korku, hayallerin peşinden koşma, deneyim, öğrenme isteği, cesaret, korkuyu yenme, aydınlık, kibir, cehalet, mantık yürütme, kabalık, görgüsüzlük, hayatta kalma becerisi, akılcılık, sezgi, alçak gönüllülük, iyilik, hayatın riskleri, tehlikeli, tehlikeleri, zorlukları, birlikte hareket etme gibi önemli temaları ele alır genel olarak hikaye. Burada şu bakımdan da önemli. Hayvan Çiftliği George Orwell'ın, Beyaz Diş Jack London'ın ve Sineklerin Tanrısı William Golding'in böyle çocuk kitapları gibi görünür ama arkada aslında ciddi mesajlar vardır. Bu kitap da biraz öyle. Yine yolculuk bakımından da benim okuduklarımdan, hatırımda kalanlardan baktım böyle.
Paulo Coelho'nun Simyacısı, Simyacı, Hermann Hesse'nin Siddhartha, Jack London'ın Ateş Yakmak ve Nermin Yıldırım'ın Ev gibi hikaye ve romanlarını örnek gösterebilirim. Bir yolculuk hikayesidir. Ben çok keyif aldım dostlarım. Yazarın hayatına çok üzüldüm. Çok genç yaşta, yirmi sekiz yaşında hayata veda etmiş. O bakımdan hüzünlü ama ver, verdiği, vermek istediği, toplumların yaşamlarına katmak istediği mesajlarıyla çok önemli bir isim olduğunu düşünüyorum. E, sadece çocuklara değil, herkesin okuyabileceği bence çok nitelikli bir kitap. Böyle kuvvetle tavsiye edebileceğim nitelikte bir kitap. Şöyle son gösterdim. Yine bir hayatta kalma, azim, mücadele ismi Jack London, Amerikalı yazar. Onun Ateş Yakmak isimli bu üç hikayeden oluşan kitabını, kanalımda bunun yirmi dakikalık bir tanıtım videosu var dostlarım. Orada biraz daha detaylı tanıttım. Aslında üç hikaye değil geçilebilir ama biraz Jack London denince akla azim, başarı, motivasyon, hayatta kalma, sabır gibi birçok unsur akla geliyor. Önemli bir isim. Şöyle bin sekiz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz on altı yılları arasında yaşamış Amerikalı roman yazarı ve gazetecidir. Vahşetin Çağrısı, Martin Eden, Beyaz Diş, Demir Ökçe, Deniz Kurdu gibi önemli eserleri vardır. Ben çok sevdiğim bir yazardır. Bu kitabında daha önce o diğer videoda uzun anlattığım için burada şöyle kısaca değineceğim. Çetin kış koşulları, doğa zorlukları, hayatın risk ve tehlikeleri, yolculuk, hayatta kalma mücadelesi, azim, pes etmeme, sabır, kuvvetli olma, ayakta kalabilme, sezgi, tek başına yolculuğun zorlukları, ölüm korkusu, çaresizlik, deneyim, bilgelik, bireysellik, bencillik, olumlu düşünmenin gücü, yaşama isteği, umut ve fedakarlık gibi temalar öne çıkmakta. Ben yine bu kitabı da çok büyük keyifle okudum dostlarım. Sizlere de kuvvetle tavsiye ediyorum. Diğer kitabımız Leyla Erbil'in Gecede isimli bu yine yedi öyküden oluşan bu kitabı. Leyla Erbil bin dokuz yüz otuz bir iki bin on üç yılları arasında yaşamış Türk Edebiyatı'nın bin dokuz yüz elli kuşağı yazarlarındandır. Sait Faik Abasıyanık'ın yönlendirmesiyle şiir yerine düz yazıyı seçmiştir. Ahmet Arif tarafından çok sevilmiştir. Sait Faik, Sezer Özlü ve Onat Kutlar'ın ölümlerinden derinden etkilenmiştir. Burada noktalama işaretlerine yeni işaretler ekliyor. Bunun dilimizde karşılığı olmasa da özgün bir durum bence. Örneğin İşte ünlem işareti altında virgül var. Böyle rastladığımda dikkatimi çeken, aklımda kalan. Burada sonlandırılmamış satırlar var. Karışık duygular. Yine şey böyle e, kesik kesik cümleler. Kendi kullandığı, evet, noktalama işaretlerinden bahsettim. Böyle farklı bir yazar, önemli bir isim. Şöyle kitabı da göstereyim tekrardan. Böyle tanışmanızı tavsiye ederim. İçerisinde çok farklı bir anlatım bulacaksınız. Edebi yönden çok kuvvetli bir kalem, önemli bir isim ve mutlaka tanışmanızı isteyebileceğim bir yazar. Leyla Erbil böyle dostlarım. Şimdi William Shakespeare, Bir Yaz Gecesi Rüyası. Shakespeare bin beş yüz altmış dört bin altı yüz on altı yılları arasında yaşamış İngiliz şair, oyun yazarı ve oyuncudur. İngilizce dilinin en büyük yazarı ve dünyanın en iyi drama oyun, oyunu yazarı olarak bilinir. Romantizmin, peri büyülerinin ve komik sahnelerin nükteli bir karışımıdır bu eser. Bir tiyatro oyunu. Olaylar Antik Yunan'da Atina'da bir düğün çerçevesinde çevresinde geçmektedir. Theseus ile Hippolyta'nın evliliği etrafında dönen birkaç alt olay örgüsünden oluşmaktadır. Böyle keyifli okuyacağınız, eğlenceli, nüktedan, böyle perilerin, büyülerin yer aldığı böyle mistik bir kitap. Ben keyifle okudum açıkçası. Zaten Shakespeare benim çok sevdiğim isimlerden bir tanesi. Diyeceksiniz Ekrem sen de hepsini seviyorsun. Vallahi seviyorum dostlarım ya. Yani yalan yok. Sevmesem zaten hani bu kadar şey yapmam yani bu kadar böyle bir emek vermem, çaba göstermem ama ben sevdiğim işi yapmak istediğim için böyle karşınıza çıkıyorum, bu kitapları okuyorum. Çünkü kendim keyif alıyorum bir kere. Zaten keyif almadan yapılabilecek dünyanın en zor işlerinden bir tanesi kitap okumaktır. Okutamazsınız eğer insan keyif almıyorsa, o şeyi, anı yaşamak istemiyorsa çok zordur kitap okutmak. Zorlu, hep söylüyorum, zorlu olacak bir şey değil. Son iki kitabımız kaldı dostlarım. Dörtlükler Ömer Hayyam'ın öyle şiir kitabı olarak Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan Hasan Ali Yücel Klasikler dizisinden yayınlanmış bu önemli kitabı. Kanalımda yine tanıtımı mevcut. Oradan daha detaylı bakabilirsiniz. Çok önemli temalar var. Böyle ilginç, bir isim. bin kırk sekiz bin yüz otuz bir yıllar arasında yaşamış. Nişabur'da doğmuş ve yaşamış. Matematikçi, astronom, tarihçi, e, filozof ve şair, Fars kökenli. Şair olarak rubaileriyle tanınıyor. Kendine özgün üslubunu yansıtan rubailerinin yüz civarında olduğu söyleniyor. Ölüm, fanilik, dünyanın boş olduğu, iyilik, güzellik, hakikat arayışı, ölüm karşısında servetin boş olduğu, kadercilik, akılcılık, açgözlülük, insanın iç temizliği, özü, kalp güzelliği, dini çıkar, dini çıkarlarına alet edenlere yönelik eleştiriler, günah, sevap, irade, cömertlik, cömertliğin makbullüğü, dünyanın geçici olması, gerçeklerin acı verici olduğu, döneminin, evet bunu söyledim, din anlayışına yönelik eleştiriler, softalara ağır eleştiriler, kanaatkarlık, kin tutmanın kötülüğü, özgürlük, sevgi, aşk, cennet ve cehennem kavramları, gül, şarap, haram, helal, dert içinde sevinci bulma, insanca yaşama, dostluğun yalan olduğu, kibir ve ego gibi duyguların olumsuzluğu, pişmanlık, benlik arayışı gibi temaların ele alındığı böyle dört dizelik rubailer şeklinde, böyle eğer şiir okumayı seviyorsanız, farklı bir şey okuyayım diyorsanız tavsiye edebileceğim bir kitap dostlarım. Son olarak da Oktay Akbal'a benim çok sevdiğim yazarlardan bir tanesidir. Selim İleri'nin bir kitabı vasıtasıyla tanıştığımı hatırlıyorum Oktay Akbal'la ve iyi ki de tanımışım diyorum. Çok etkilendiğim, çok sevdiğim bir isim. Ona yazılmış mektuplar. Kendi yazdıkları değil, ona yazılmış mektupları konu almakta ve içerisinde çok farklı, hani yalnızlığın, işte e, meş, hani tanınma, yazdıklarının kabul görmesi, genelde yazar ve şairlerden gelen mektuplar var. Şöyle bazı isimleri de sayayım. Örneğin eski başbakanlarımızdan rahmetle anıyorum, Bülent Ecevit'in yazdığı mektuplar var. Yine Kasım Gülek var siyasetçi olarak. Bir eski bakan var diye hatırlıyorum. Şimdi ismini Alev Akat mı? Tam şey yapamadım, hatırlayamadım. Şöyle adı geç, mektuplarda adı geçen nedir? Zaten burada listesi var. İçindekilerden gönderilen mektupların isimlerini bulabilirsiniz. Ben şöyle birkaç isim sayayım. İsmi geçenleri mektuplarda. Behçet Necatigil, Nurullah Ataç, Cahit Kulebi, Fakir Baykurt, Samim Kocagöz, Balzac, George Sand, Sabahattin Ali, Gorki, Dostoyevski, Aziz Nesin, Ülkü Tamer, Erdal Öz, İlhan Selçuk, Mine Urgan, İlhan Berk, Molière, Oktay Rifat, Atilla İlhan, Abidin Dino, Feuerbach, Descartes, Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Miguel de Unamuno, Thomas Mann, Cahit Irgat, Orhan Veli, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Can Yücel, Ahmet Telli. Yani yok yok dostlarım, öyle değişik bir eser, mektup şeklinde yazılmış. Zaten kitabın kendisi de şöyle gördüğünüz üzere mektup şeklinde, bir zarf şeklinde bir kapakla sunulmuş. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben çok keyif aldım dostlarım. Bu ayın okumaları güzel geçti. Güzel kitaplar okudum. Şöyle toplu olarak sizlere şöyle de göstereyim. Yolculuğumuz devam ediyor. Önümüzdeki günlerde, ay, yıllarda, aylarda yolculuğumuzda bana eşlik ederseniz çok sevinirim. Sağlıcakla kalın, edebiyatla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın, umutla kalın.